Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 6. bölüme başlıyoruz. Evet. Şu kamerayı bir ayarlayamadım. Bugün biraz işte bu evi düzeltecektik. Ama ondan önce biraz odun kazacağım. Daha 5 tane elmasımız var. Bunu ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Aslında şuraya böyle bir tane ağaçtan ev yapsam nasıl olur? Beni görme. Ya! O kadar görme dedim. Şey, hayır. Bak hardcore'u bitirme. Bak hardcore'umu bitirme, tamam mı? Bak creeper. Creeper adam. Bizim acil bir zırh yapmamız lazım. Ev nerede? Ev nerede? Ev. Ya evi kaybettik deme bana. Heh. Tamam, ev şurada çok şey gözüküyor, küçücük. Şöyle bir tane işaret koyacağım. Şimdi biraz buradan odun toplayacağım ve ağaç ev yapacağım. Şöyle buradan yukarı doğru çıkacak bu ağaç ev. Aklımdaki şeyi şimdi size göstereceğim. Böyle böyle her bir blok çıktığımızda zaten 3 blok kazanacağız. Böyle böyle. Yes. Sonra acaba evimi tahtayla mı kaplasaydım? Yok ya, öyle çok kolay olur. Biz kolaya kaçmak istemeyiz. Bu bölüm demir bulmayı umuyorum. Çünkü az önce Creeper'ın bana ne yaptığını gördünüz. Ya işte demir set yapacağım. Yani demir zırhlar. İlk önce şurayı kazalım. Hoppala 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 hoppala. Ya niye benim metabolizmam bu kadar hızlı çalışıyor ya? Bu oyun niye böyle? Küçücük zaten bir atladım, hemen yarı canım gitti. Evet, hardcore böyle bir şey. Ne yaparsın? Ne yaparsın? Tamam, bu kadar yeter. Birazcık eve gidelim. Eve gidelim mi? Eve gidelim. Evimiz şu anlık böyle güzel gözüküyor. Şuradan biraz yemek toplayacağım. Galiba bunları kırınca daha çok yemek veriyor. Ama ben kırmayacağım çünkü ben iyi bir çocuğum falan. Yok, bunun alakası yok.
Çünkü I'm bad boy falan yok. Ya ben hep niye falan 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 diyorum. Falan çünkü. He he he. Ha, aşağıda ne yazdığını okuyabildim şimdi. Yazıyormuş ki dünya kaydediliyor. Tamam, bu bilgiyi bildiğim için şimdi dünya başıma yıkılacak. Wow. Neyse. Saçma bir video girişi. Bir dakika mı? What? Nasıl ya? Olamaz. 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 O zaman şöyle yapacağım. Hoppala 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 hop. Tamam, artık daha çok farmımız var. Şu meşalelere bir düzen verdik. Tamam, 8 tane meşalemiz var. Bu kadar meşale zaten yetiyor eve. Şimdi ben derin kayrak kazmak için en dibe kadar gideceğim. <coughs> Ya tükürüğümü yutamadım. <coughs> Tamam, çıktı. Burada ne gözüküyor öyle? Siyah böyle mavi boşluğun içinde. Göze benziyor biraz şöyle sağ sol yaptığımda. Yes sir. Ya biz kaç katman iniyoruz? Kaç kat kazdık biz ya? Ve kör olmaya yakınım şu an. Heh, gelmişiz zaten. Yes, geldik. Şimdi 13 saat çakılıyorum. Şey arayacağım. Ha, tamam, artık Nether portalına gidebiliriz. Yo, aslında sadece Nether portalını açmak için lazım. Niye gidebiliriz dedim. Çünkü çakılla çakmak taşı yapacağız. Ondan sonra demirle birleştireceğiz. Ondan sonracığıma Nether portalı yapacağız. İşte bu kadar basit. Basito. Despacito. Bugün 6. bölümdeyiz. Biraz uzun sürüyor. Tıt tıt tıt. Tıt tıt tıt. Bu kadar aşağı gelmemeliydim. Hayır, ben bu derin kaynakları niye harcadım? <laughs> Ben niye bu kadar harcadım bunları? 2 tane blok koysaydım yeterdi şöyle.
Tamam, şimdi buradan 13 saat 13 milyar saat kazacağız böyle. Bam bam bam. Belki şu an elmasın yanından geçiyorumdur. Kim bilir? Kim bilir? Kim bilir? Keşke buradan yeryüzüne çıkmanın daha kolay bir yolu olsa. Kazıyorum. Bu bölüm sadece kazmayla. Yani sadece kazacağız. Maden için kazmıyorum ben, sırf bu kayrak taşları için. Çünkü bu bölüm sırf böyle kazacağım. Diğer bölüm evimizi yapacağız. O arada sırada böyle yerler gözüküyor böyle saliselik. Onları görmem lazım. Bütün madenler. Despacito. 2 saattir kazıyorum. Şaka şaka 2 saat olmadı. 2 dakika oldu. Tavan için bir 64'lük lazım. O yüzden 2 64'lük böyle kazacağım. Sonra gideceğim. Üf. Bir hardcore serisi bu seri diyorum. Bu bölüm biraz kötü geçti. Yani pek bir şey yapmadık. Bir ağaç ev yapacağız. Ona biraz başladık. Çok az. O da zaten başlamak denmez yani. Aha tüf. Tüf. Tüf tüf tüf. Çuf çuf çuf. Blok çok kötü ya. Çık artık, bitti. Bitsin şu tüf blok. Çıkar mısın? Heh, tamam. Ben tüf bloğundan nefret ediyorum ya. Ne kadar işe yaramayan bir blok. Çuf çuf gibi. Tüf tüf. Çuf çuf. Bu da benziyor. Ben yukarı çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, evin üst katına çıktık. O sırada zaten gece olmuş. Tamam. Diğer bölüm, yani bu bölümden bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer bölüm direkt böyle yerleri kaplayacağız. Hadi görüşürüz.